İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Acarsoy işçisi yalnız değildir.
Acarsoy işçisi yalnız değildir. Acarsoy işçisi yalnız değildir.
bir Mayıs kutlamalarında emeği geçen
Bilim insanı ve genç akın akın yurt dışına göç ediyor. İktidar ülkenin en aydınlık beyinlerini kaçırtarak karanlık bir geleceğin parke taşlarını döşemeye devam ediyor. Türkiye'de ve bütün dünyada emekçilerin üzerinde katmerlenen sömürünün, savaşların, yıkımların, açlığın ve salgın hastalıkların temel nedeni emperyalizmdir. Bu nedenle başta A B D emperyalizmi ve NATO saldırganlığı olmak üzere emperyalizmin yayılımcı ve emekçi düşmanı politikalarına karşı çıkıyoruz. Bizim değil, sermayenin, patronların yüzünü güldüren bu düzen böyle gitmez. Bu bozuk düzen bizim düzenimiz değil. Bu sömürü düzeninin bize vereceği hiçbir şey yok. Tek adam rejiminin sona ermesi, demokrasi ihtiyacı ve köklü bir değişim talebi mutlu bir azınlık dışında tüm kesimlerin ortak talebidir.
Uzak Asya'da
Dört nala gelir uzak Asya'da, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim, bu memleket bizim, bu memleket bizim, bu memleket bizim, bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli. Bilekler kan içinde, ayaklar çıplak. Ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim.